Merhabalar. Bugün yanımda Aleyna var. Aleyna, biraz kendini tanıtmak ister misin?
Tabii ki. Öncelikle merhaba.
Merhaba.
yirmi iki yaşındayım.
Hı hı.
Ee, Sağlık Meslek Lisesi Anestezi ve Reanimasyon bölümünü bitirdim. Sonrasında İstanbul Kültür Üniversitesi Sağlık Yönetimi bölümünden mezun oldum. Ee, iki sene staj deneyimim oldu. Sonrasında özel bir hastanede iki farklı meslekte görev aldım.
Hı hı.
Tıbbi asistanlık ve hemşirelik olarak. Göğüs hastalıkları ve yetişkin hasta servisine görev aldım.
Sağlıkçıların finansal olarak emeğini karşılığını aldığını düşünüyor musun?
Yani kesinlikle düşünmüyorum bu konu hakkında.
Neden peki?
Çünkü e, gerek saatlerimizi gerek günlerimizi harcasak da e, örnek vereceğim. sekiz senelik veya on senelik bir elemanla yine e, aynı ücrete tabi tutuluyoruz. Bu da ne demek oluyor? İnsanlar senelerini veriyor fakat hiçbir şekilde emeğinin karşılığını alamıyor. Ve ben de mantıklı olarak baktığımda ve yaşadığımda hiçbir şekilde beni tatmin eden hiçbir şey olmadığını gördüm.
Hı hı.
Ve bu yüzden hiçbir şekilde sağlık sektörüne çalışmak istemediğimi fark ettim. En azından emeğimin karşılığını alana kadar.
Aleyna, bugün sana koronavirüsü hakkında birkaç soru sormak istiyorum. Ee, öncelikle koronavirüsü vakaları genellikle size ne tarz şikayetlerle geliyorlar?
Yani genelde öksürük, balgam, nefes darlığı, kesik kesik vücut ısısında artış, yani halk dilinde bildiğimiz gibi ateş şikayetleriyle geliyorlardı.
Peki, koronavirüsünden şüphelenen kişiler sence ne yapmalı?
Yani en hızlı şekilde Hayat Eve Sığar uygulamasını indirerek en yakın sağlık kuruluşlarına başvurmaları gerekiyor.
Hı hı. Koronavirüsü olanlar ne yapmalılar?
Yani verilen basit kurallara uymalılar en başta. Mesela evden çıkmamak. Mesela temasta bulunmamak. Bunlar nedir? Ee, insanoğlu yani biz seviyoruz mesela misafir ağırlamayı, dışarıda görüşmeyi, bir şeyler paylaşmayı.
Hı hı.
En başta bunlara ara vermek. Yani en basiti bu.
Bence de yani.
Bu şekilde.
Evet. Peki size bu şikayetle gelen hastalardan ne tür tetkik ve tahliller istiyorsunuz?
Yani şöyle, ilk olarak e, doktor hastaları el tekniğinde muayene ediyor. Ondan sonrasında rutin biyokimya kanları oluyor.
Hı hı.
Ve sonrasında akciğer grafisi, P A dediğimiz akciğer grafisi isteniyor.
Hı hı.
Bu şekilde.
Peki bu tetkik ve tahlillerin sonucuna göre nelere dikkat edilerek hastalara yatış veriliyor?
Şöyle, e, kan tahlillerinde görülen S R P değeri, yani enfeksiyon değeri diye bir şey var.
Hı hı.
Ve bu, e, belirli oranlar arasında gelişiyor. Atıyorum sıfır ile beş arası. Ama bu koronavirüs şüphesi taşıyan insanlarda yüksek ve çok yüksek değerde olabiliyor.
Peki bu tetkik ve tahlil sonuçlarında neye dayanarak hastalara yatış veriyorsunuz?
Şöyle ki, e, sadece kan tahlillerinde belli olan S R P, yani enfeksiyon değeri diye bir şey var.
Hı hı.
Bu, e, normal değeri sıfır ile beş iken koronavirüs şüphesi taşıyan hastalarda yüksek ve daha çok yüksek, e, şekilde olabiliyor.
Ne gibi yani? Yüzde
Mesela sıfır ile beş arasındayken hastanın atıyorum yüz yirmi, yüz yetmiş, yüz seksen çıkabiliyor.
anladım.
Akciğer grafisi dediğimiz o göğüs filmi var.
Hı hı.
Bunda da normal, e, sağlıklı bir bireyin, e, göğsünde olan izlerden ziyade koronavirüs şüphesi taşıyan hastalarda yaygın ve daha fazla iz bulunmakta.
Hı hı.
İnceleme yaptığımızda da detaylı tahlil ve tetkik istiyoruz hastalardan.
Anladım. Yani değeri yüksek olduğu zaman yatış veriyorsunuz, öyle mi?
Detaylı tahlil ve tetkik istedikten ve ondan sonra sonuçlarını değerlendirdikten sonra yönlendirme yapıyoruz.
Peki bu hastaların tedavi süreçleri ne kadar sürüyor?
Yani koronavirüs şüphesi taşıyan hastaların ilaç tedavileri genelde beş ile yedi gün arası sürüyor.
Hı hı. Peki bu hastaların bize tedavi sürecinden biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki. Sağlıklı bir bireyin, e, tedavi süreci beş ile yedi gün arası sürebiliyor.
Hı hı.
Ama bunun dışında kronik rahatsızlıkları olan, e, yaşlı hastaların daha uzun sürebiliyor. Çünkü nefes darlığı onlarda daha yaygın olabiliyor yaşa bağlı olaraktan.
Tabii kronik hastalıklar falan oluyor onlarda.
Kesinlikle evet. Kronik rahatsızlığı olan ve yaşlı hastalarda bu tedavi süreci daha uzun sürebiliyor.
Hı hı.
Yani atıyorum on gün, belki bir ay.
Tabii. Onlarda sonuçta kronik hastalıklar var yaşlılarda. Doğru. E, bu tarz hastaların tedavi süreçlerinde ne tür ilaçlar uyguluyorsunuz?
Şöyle, e, normal hayatımızda sıtma ilacı olarak bildiğimiz azitro ve plakonil diye ilaçlarımız mevcut.
Hı hı.
E, bu normal bağışıklı bireylerin, e,
Yani senin benim gibi insanların.
aynen kullandığı ilaçlar oluyor.
Hı hı.
Bir de yaş grubuna dayalı ve kronik rahatsızlıkları olan hastalar olduğu zaman da oksijen tedavisi, hava, aynen hava desteği uygulanıyor.
Desteği.
Yani bu şekilde ilerliyor.
Bu biraz kişisel bir soru. Ee, hastayı kaybettiğinde ne hissettin?
Yani birçok insan kaybettik zaten.
Hı hı.
Fakat bu hastayla çok daha fazla gönül bağı kurduğumu hissetmiştim. Çünkü çok sevdiğim, çok çok sevdiğim bir yakınıma benziyordu. Ama fiziki, ama, e, konuşma tarzıyla. E, bu da beni ona karşı daha çok bağlamıştı. Daha çok ilgim artmıştı ona karşı.
Hı hı.
Hastalığını seyretmeme karşı. E, yani Çok daha fazla kötü hissettiğim his- hissettim. Yani daha çok üzüldüm tabii ki.
Daha çok üzüldün yani.
Hani tabii ki diğer insanlarda da üzülüyordum. Yani bu insan olana özgü bir şeyden ziyade karakterim.
Sonuçta bir insan, sonuçta bir insan ölüyor ve üzülüyorsun, normal.
Benim karakterim. Aynen. Ve onu nasıl yok, onun nasıl yok olduğunu izliyorsun kademe kademe. Ee, bu benim için daha kötü olmuştu. Yani bir gün iyi görüyorsun, konuşuyorsun, detaylı şekilde sevgisini hissediyorsun, sen ona sevgini aktarıyorsun ama öyle ama böyle.
Hı hı.
Çok açık şekilde olmasına gerek yok. Sonuçta sen o insanla bir zaman paylaşıyorsun.
Evet.
Ee, izliyorsun onu, görüyorsun, o da seni aynı şekilde. Ee, yaşı yani yaşlı bir insan olduğu için zaten nasihatleri de ona göre uygun oluyordu. Ve bunu dinlediğim zaman e, kaybettiğim yakınıma daha fazla benzetmiştim. Bu beni daha çok derinden etkilemişti. E, bu yüzden o benim sanırım olgun meslek hayatında olgunlaşmama iyi bir adımımdı. Yani kötü demek istemiyorum. Tabii ki olay kötüydü fakat benim için iyi bir adımdı.
Yani demek istediğin aslında şu anladığım kadarıyla eee, o hastayı kaybetmek seni meslek hayatında bir tık daha olgunlaştırdı.
Evet, hem olgunlaştırdı hem de kaçmama vesile oldu, öyle söyleyelim.
Şimdi koronayı bir kenara bırakalım. Daha önce hiç meslek hayatında şiddete ya da tacize uğradın mı?
Evet, maalesef. Ee, tacize değinelim.
Değinelim.
Ee, normal bir hasta geliyor. Hasta koltuğuna oturuyor.
Hı hı.
Kan alacağım sonuçta, değil mi?
Evet.
Ee, turnikeyi koluna bağlıyorum. Ondan sonrasında bizim yaptığımız bir takım hareketler oluyor. Palpasyon tekniği, yani el tekniği. Nedir? Dokunmak. Dokunarak damar bulmak.
Anladım.
Ee, hastanın koluna dokunuyorum. Damar bulacağım sonuçta. Ondan sonrasında bana geldi dedi ki e, biraz daha yavaş davran. Damarlarım o şekilde daha çok gözükür.
Sanki biliyor yani.
Aynen.
Sağlıkçı.
Aynen. Ondan sonrasında ben de dedim ki hani yavaş davranıyorum ama tamam. Hani biraz daha hani yavaş davrandım. Ondan sonrasında e, dedi ki bak dedi daha da yavaş davran. Gözükecek o damarlar. Şimdi o sırada şu anda onu ben size anlatamam, aktaramam. Fakat o anki yüz ifadesi, o anki el hareketlerinden dolayı bir e, şüphe uyandı içimde. Sonrasında yani hani ne olur normal hastalarda ya heyecan ya korku, bu tür stabil duygular oluşur değil mi?
Ne gibi bir şüphe? Hı hı.
Ve siz de bunu hissedersiniz.
E tabii.
Bunun tam tersine laubali bir şekilde sadece gülen ve e, olmasını istediği şeyi yaptırmaya çalışan bir hasta var karşımda. Ve ben yavaş dokunmamı istiyor.
Yavaş dokunmanı mı istiyor aslında?
Ondan sonrasında gelip kendi eliyle elime hakimiyet kurarak kendi damarlarında kolunda gezdiriyor benim parmağımı. Ve buna dayanarak da işte bak böyle çıkacak birazdan diyerekten yani kötü bir izlenim, anladınız mı? Hani ben de bunu hissettiğim için normal şekilde tamam ilgileneceğim birazdan diyerekten bölüm sorumluma gittim.
Anladım.
Durumu izah ettikten sonra bölüm sorumlum hemşir.
Hı hı.
Ee, izah ettim ve sonrasında hastaya yönlendirdim. Ve sonrasında karşılaştığım durum şu. Ee, bana ne kadar laubali ise bölüm sorumluma karşı o kadar ciddi. Hani nasıl olur? Kan aldırmaya gelirsiniz, kan aldırır ve gidersiniz, sonuçlarınızı beklersiniz. Aynen o şekildeydi. Bu şekilde. Yani kötü hissettiren bir durumdu.
Yani kadına karşı farklı, erkeğe karşı farklı bir tavır sergiledi.
Çok farklı, çok farklı.
Anladım. Görüyorsunuz. Sen bugün videoya başlamadan önce bana bir şey söylemiştin. İşte ilk YouTube videom olduğu için birazcık çekiniyorum. İşte eleştirilerden birazcık çekiniyorum vesaire tarzında bir çekingen tavrın olmuştu. Bugün burada hmm, sağlık çalışanlarına ve izleyicilere söylemek istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
Çok teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim.
Ee, yani şu an tek söyleyebileceğim şey, e, ilk YouTube videom olduğu için hatalarım ve eksikliklerim illaki olmuştur.
Hı hı. Tabii yani.
Yani insanlık hali diyelim.
Olur ilk videoda.
Ee, ama eğer ki olduysa hepinizden teker teker özür diliyorum. Bu kadar.
Aleyna, bu akşam öncelikle beni kırmayıp bu videoya dahil olduğun için ve bize bu bilgileri verdiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, sorularımız bu kadardı. Ee, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Ee, bu arada Aleyna'nın sosyal medya hesaplarını aşağıda paylaşacağım. Bu video diğer içeriklerimden biraz daha farklıydı. Bugünkü videomu bir arkadaşımdan rica edip e, ödünç bir kamerayla çektim. Kamera ne derseniz Canon altı yüz D. Bundan önceki videolarımı e, cep telefonuyla ve webcamle çekiyordum. Bugünkü videonun farkı hem içerik olarak hem de kamera kalitesi olarak biraz daha farklıydı. E, buna benzer içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. E, sorduğunuz sorulara ben elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Yani ekipman farklı olduğu zaman video da farklı oluyor kalite, görsel kalite olarak. Tabii ki bu videoda da bayağı bir eksiklerimiz var. Işık eksiğimiz, cartçurt bir sürü eksiğimiz var. Ee, ama ekipman kalitesi yükseldikçe video kalitesi de yükseliyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Daha kaliteli videoların gelmesi için lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.